Güzel oyuncu Hande Soral'la yapılan çok özel bir çekim var sırada. Yakın zamanda anne olan başarılı oyuncu kendisine dair bilinmeyenleri Alem Plus izleyenleriyle paylaştı. Şimdi bu özel çekimden görüntüleri ve Hande Soral'ın açıklamalarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Onun için her şey başarılı oyuncu Tolga Çevik'in programına konuk olmasıyla başladı. Ankara'da üniversite okuyan genç kız bir anda kendini usta oyuncu Tolga Çevik'in yanında sahnede bulduğunda artık onun için hayatının kalan yarısının ilk anlarıydı.
Kestik! Arkadaşım! Sen bu filmin kahramanısın.
Evet.
Burnunu karıştıran kahraman olur mu?
Nefes alamıyorum. Nasıl kahraman olayım ben yani?
Hayatının bundan sonraki kısmı tamamen kendisinden bağımsız ilerleyen bir şöhret yolculuğuydu.
Ya tamam. Bunları biliyorum aslında.
Oğlun bugün elimden kurtuldu.
Yani seviyordunuz sanırım başhekim olmayı.
Çok geçmeden Hande Soral kendini küçük kadınların bir parçası olarak buldu. Asi ama tuttuğunu koparan Armağan karakteri o kadar yakıştı ki kendisine, Türk izleyicisi kısa sürede bu küçük kadını bağrına bastı.
Elif.
Ne oldu?
Elif Cansu yok.
Nasıl yok? Armi sen ne diyorsun?
Hayır. Yok işte, yok yok.
Halam mı almış?
Okulda yok, gitmiş.
Türk televizyonlarında kadın başrol namzeti olmayı başaran Hande Soral, ardı ardına birçok yapımda konuk oldu evlerimize.
Rahmetli kardeşime yapamadığım ablalığı sana yapmak istiyorum.
Farkındayım Fatih. Farklı hayatlarımız olmuş.
Hiç üzmeyin kendinizi. İsmimin azizliği. Yaşıyorum sık sık.
Bunca yıl bana yalan mı söylediniz?
Bu güzel kadın çok geçmeden hayatının aşkını buldu ve kariyerindeki başarısını özel hayatındaki mutluluğuyla taçlandırdı. Geçtiğimiz aylarda anne olan Hande Soral, ünlü fotoğrafçı Lara Sayılgan'ın objektifine birbirinden çarpıcı pozlar verdi ve ekibimize çok özel açıklamalarda bulundu.
İsmail. Kısa. İşim. Sinema. Müstakbel damat. Evim. Geçici ama çok keyifli. Çok seviyorum. Sahne. Dali'nin Kadınları.
19 yaşında başladığı oyunculuk serüveninde kendisini direkt sette bulduğunu ve her şeyi hızlandırılmış şekilde sette öğrendiğini söylüyor güzel oyuncu.
Ne diyorsun sabah sabah? Hafta içi hastaneyi çekip çevirdiğimiz için hafta sonu böyle küçük bir ayrıcalığımız var.
Çok, çok güzel.
Hayatının dönüm noktaları sorulduğunda güzel isim dönüm noktalarını şöyle sıralıyor. Üniversite için Ankara'dan İstanbul'a gelmem, Tolga Çevik'in programında aniden sahneye çıkmam, geçirdiğim trafik kazası ve İsmail'le tanışmam. İkiz kardeşleri Bensu ve Bedirhan'dan bahsederken gözlerinin içi ışıldayan Hande Soral, kalabalık bir aile olmanın güzelliğini vurguluyor ve unutulmaz bir çocukluk yaşadığının altını çiziyor. Hayatında her şeyi akışına bırakır gibi yaptığını ama tüm kontrolü elinde tuttuğunu söylüyor güzel oyuncu. Bu durumun kendisini rahatsız ettiğini ve zaman zaman etrafındaki insanların hayatlarını da kısıtladığını vurguluyor ve mümkün olsa kontrolü biraz elden bırakmayı istediğini belirtiyor. Kendisini 10 yıl öncesiyle kıyasladığında daha ayakları yere basan, olgun bir Hande'nin ortaya çıktığını anlatıyor güzel oyuncu. Eşi sorulduğunda gözlerine yerleşen şefkatle merhametli, zeki ve komik oyun arkadaşım diyor ve kendisi gibi oyuncu olan eşi İsmail Demirci ile ilk tanıştığı gün evleneceklerini hissettiğini, bu hislerini 3. gün kendisiyle paylaştığını söylüyor Hande Soral.
Psikoloji eğitimi alan güzel oyuncu, oyuncu olmasaydım psikolog olurdum diyor ve annesinden aldığı en iyi öğüdün sinirlendiğinde öfkeyle karar ve tepki vermemesi gerektiği konusunda olduğunu belirtiyor. Bugünlerde kendisi de anne olan güzel isim, oğlu Ali'nin hayatına girmesinden sonra katlanan mutluluğunu her fırsatta sevenleriyle paylaşıyor.